Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün hep birlikte e, arkadaşımla birlikte ink game oynayacağız. Ben vallahi güzel bir numara yapmak istiyorum. seksen altı oldum.
Ben dört yüz elliyim.
üç yüz doksan altı oldum.
dört yüz elliyim. Arkadaşlar bu arada ben de YouTuber'ım.
on iki oldum.
Benim kanalımın adı Demir Sunar Y T. Oradan iki dakikanızı ayırıp oraya da abone olabilirsiniz.
yüz yirmi beş oldum.
Tamam, iyi mi?
Ben de kaydedildi yazıyor. Sende de herkes yazıyor. Avcı yazıyor. Bak bunun yazısı böyle, senin yazın böyle. Avcı yazısı.
Ben de kendimde de kaydedildi.
Herkese. Ben yüz yirmi beş oldum.
Dans edelim. Giriyoruz arkadaşlar.
Evet.
Bu arada param yetseydi Guard olurdum. Ama yüz milyon gerekiyor. Ee, evet, giriyorum. Tuna, Tuna orada dur.
Efendim yanıma gel. Yanıma.
Sana bandaj vereceğim. Al bandajını. Ben, ben aldım pardon. Ee, neyse sana da veririm. Şuradan. Şey olsun sana da vereceğim. yirmi saniye aralıkla verebiliyorum. Lan niye gidiyorsun?
Şuraya gel de.
Hmm, mantıklı.
Öyle at. Attın mı?
Evet. Aldım.
Ben aldım.
Aldım evet. Ya frontman abi bir git ya.
Aa, bir tane daha bandaj görmüş.
Arkadaşlar tıp gücüyle oynuyorum.
Evet. Bir de
Çınar'da maalesef güç yok.
ben hiç bitiremedim. İlkine gir, ilkine.
Yani senin benim sonum. Tamam. Sen benim karşımda doğdun şu an. Çınar, Çınar gel.
Geldim geldim.
Gir sen sen.
Demir, istersen böyle ışığını açabilirsin.
Yine bandaj verdim.
Allah, ne oluyor?
O bandajı alırlar inşallah. Biri pompalı gücü kullandı.
İnşallah vurmazlar, bir şey yapmazlar. Geçelim.
dört yüz elli benim.
Evet, o arkamda şu an Demir.
Şimdi önündeyim. Yanındayım. Tam yanındayım. Arkadaş olmak isterseniz de ismimi yazıp girebilirsiniz arkadaşlar.
Evet, benim de ismimi isterseniz yazabilirsiniz.
Kabul ediyorum.
Ben de kabul ederim. Vuruldum Demir.
Tam taşıyayım.
Ha, bek istersem şey alabilirim, bandaj. Basayım mı?
Bak.
Tamam.
Al. Yeni bandaj. Lan, lan dur ben, ben seni taşırım.
Allah. Tamam. Dünyanın en saçma şeyi oldu az önce. Bandaj aldım, bandaj geri geldi ama bir şey etki etmedi.
Hocam. Bir şey olmaz. Neyse bandajı kullan.
Kullanayım mı?
Kullan kullan, ben sana bir daha veririm. E tamam şimdi e, ye, dur yerinde. Al.
Sen aldın. He, ben aldım, tamam.
Ben kendime sonra alırım.
Aa, open the door.
Open the door.
İtme itme. Şey yapma.
Hı.
Ya abi ya.
Ben istedim ki adam itti.
Vursana şunu.
Nasıl vurayım? Zevkum almadım mı? Almamış.
Allah'a vuracaktım, vuramadım. Kaç.
Evet arkadaşlar, otuz saniye kaldı.
Evet. Buradayım. Neyse hadi. Ne verecektin? Evet arkadaşlar, videoya devam ediyoruz.
Yeşil ışık, kırmızı ışık bitti. Çok önde durmayalım, iterler.
Dalgona. Ha evet, burada askerler gelecek.
Askerler geliyor.
Evet arkadaşlar, videoya devam ediyoruz.
Ne?
Abim odaya baskın attığı için öyle biraz.
Evet. Abisi biraz yani neyse. Ya bak ee, ben de seni ittim. Ee, ne oldu? Ee,
Ben de oradaki şekeri alayım.
seni itti ya adam. Ben de o adamı ittim tam o, tam o anda. Onu itmeyin. Arkadaşlar özür dilerim. Küfür ettim ama yani. Başka şey.
Tamam.
İnşallah Mona Lisa gelmez.
Ee, evet.
Çünkü ben bir kere Mona Lisa gelmez dediğimde Mona Lisa gelmişti de yani. Ben bir kere Mona Lisa'yı yapmıştım. Bir kere de yapamam.
O yapılır, sıkıntı yok da. Ne geldi lan?
Daire geldi bana.
Yıldız. Yıldız.
Bana daire geldi. Tamam, hallederiz.
Çok kolay.
Çok kolay. Ama time stop varsa biraz sıkıntı. Önümde dört yüz elli altı var.
Evet arkadaşlar, videoya devam ediyoruz. Abim yine baskın attı odaya. Çok iyi bir abim var kesinlikle.
Tamam, ben tekte yaptım. Şimdi kapıları açma vakti.
Evet arkadaşlar, videoya devam ediyoruz. Benim e, çok akıllı abim. <coughs> Akıllı abim tekrar odayı baskın attığı için hala yapmaya çalışıyor al işte.
Evet arkadaşlar. Bundan sonra Lights Out var.
İnşallah.
Neden inşallah dedim.
Tamam, yemek yiyeceğiz. Kaç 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 kaç.
Aç aç kapı. Şeyi aç videoyu. Lights Out'a geldik ya.
Cuguli. Gel bakayım. Sen hayırdır? Git. <laughs> Cip cip cip. Ya demin niye yetiyorsun?
Pardon. Evet arkadaşlar. Şimdi gardiyan abimiz geldi. Frontman'le beraber. Şimdi şişelerimizi alacağız. İlk başta en çok çatalı seviyorduk ama sonra şişenin daha çok hasar verdiğini fark ettik ve artık şişe alıyoruz Lights Out'ta.
Ya ittiler beni. Sen ittin değil mi?
Hayır, ben itmedim.
Sen itmeni kullandın ya o arada. Kesin sen.
Hayır oğlum, ben itmedim. Ben o, o sırada şişe alıyordum.
Hı. Çınar gel. Gel gel gel. Buradayım. Nereye gidiyorsun? Ya diğer taraf.
Nerede?
Diğer taraf.
Tamam ama elini çekersen görmeyeceğim.
Nereye, nereden gidiyorsun oğlum? Oradan niye gidiyorsun? Oradan niye gidiyorsun? Oradan niye gidiyorsun? Oğlum ver ya.
Nereden gideyim?
Salak. Ben gidemiyor çocuk. Lan. Sen de niye böyle? Sen sen savaş kanka. Sen kaçar. Sen bir yerlere git.
<laughs>
Lan. Lan.
Aa, kan oldu.
Bir tane adam bana kafayı taktı. Sana da vurabilir.
Zaten vurmaya çalışıyor sen.
Anam gardi
Turunculu böyle. Aa, vurdu. Vurdu.
gardiyan ha, gardiyan değilmiş. Ha.
Ben çıktım en yukarı.
Tamam. Ya gelin ya.
Ama bu adam beni salmayacak herhalde.
Gelin savaşalım biraz. Eğlenelim ya.
Bu adam beni salmayacak ya.
Eğlenelim.
Bu adam beni salmayacak. Ya gelme. Demir, ben öldüm.
O adamla eğleneceğiz. Öldün mü?
Demir, ben öldüm. Öleceğim kesin. Canım bir.
Ya o sen misin lan?
Öldüm.
Öldün mü?
Öldüm.
Evet arkadaşlar. Bu videoya benle devam edeceğiz.
Ama onlar seni göremiyor.
Senin için.
Ha, tamam. Ben şimdi Demir'i izleyeceğim.
Şöyle. Şuraya baskın atsak şöyle. Bence yakışır onun. Bana da vurdular. Evet. Oha ne oluyor? Oha ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Hop. Ha, vurmayın. Aa, vurdular. Anam. Lan bir durun. Aa, siz hiç mi laf anlamazsınız lan? Vurmayın. Abi adamlar bana kafayı taktı yeter. Ya sal beni sal. Sal beni. Sal beni. Sal. Lan vuracaktın değil mi? He. yirmi saniye hayatta kalmam lazım arkadaşlar. Bence basit bir şey bu. Kalırız. Bak seni öldüren o kimin kafasında şeyi vurdum ben? <laughs> Aha canı çok az. Oo vurdum. Öldürdüm o adamı. Gardiyan abi ben vurmuyorum. dört yüz elli numaramızla Hide and Seek'e doğru. Yani inşallah Hide and Seek yani. To go for adaletsizlik. Ha tamam Hide and Seek. Ha, hayır Hide and Seek hayır. Hayır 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 hayır. Ha tamam Hide and Seek.
on altı kişiyiz. Ama kaçı gardiyan bilinmiyor. Ben bandaj veriyorum birilerine. Dur. Şu an burada Hider olmam lazım. Çünkü on altı kişiyiz. Azız. Eğer burada Seeker olursam ölürüm. Hani Hider olunca saklanma ihtimali var. Biz bence e, böyle Mingle'a falan gideriz. Ama Mingle'dan finale kadar.
Sen.
Ama ben artık gidiyorum. Dur ama. Dur girsin en son en son e, Hider girdi. Lan abi ya. İttiler.
Seeker'sın. Aç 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 aç.
Takım değişik mi? Takım değişik mi?
Kapat orada, oradaki değil. Onu, onu değil, onu açma onu.
Takım değişik mi birader? Birader bekle. Birader. Birader. Niye kaçıyorsun? Ya salak. Kaçma kaçma. İstiyor mu? İstiyor mu? İstemiyor. İstiyor mu? İstiyor mu? İstiyor mu? İstiyor mu? Yeter. Nasıl Türk'üm? Ne olur. Allah'ını seversen ne olur. Gebereceğim. Neyse belki gebermem. Ya o, Seeker'ım. Orada orada item adamı var ya. Neyse. Arkadaşlar öldürmeye çalışacağız ama büyük ihtimal e, öleceğiz. Şu hileyi kaldırma, kaldırmadıysalar ölmeyiz ama. Bir aralar ben Seeker itiyordum. Böyle dört saniye kala falan. Ve kazanıyordum otomatik bir şekilde öldürmeden. Ve arkadaşlar giriyor. Ve şimdi başlıyoruz. Ve welcome the game. Bıçağımızı elimize itmeyin abi. Aşağı iniyoruz. Yine
Niye üstünde böyle bir şey var? Yuvarlak dönen bir şey var.
açılmamış kapı. Açılmamış kapı. Hepsi de kare. Lütfen.
Aç aç aç.
Açmayacağım.
Niye?
Hı, zaman kaybedemem. Çünkü yani burayı kesin açtılar diyecektim, hala açmadım. Abi yeter, tüm kapılar kareyle açılıyor. Benim e, Hider oldu o, lan. Yukarıda bir şey var. Ha, kapı. Yukarıda ka- Yukarıda kapı var da merdiven. Merdiven neredeydi ki? Merdiveni kaybettim. Ama anahtar. Aa. Seeker sesi. Merdiven şuradan geliyor. Altı Hider var hala. Aha. Hider mı bu? Evet. Evet Hider. Evet Hider. Evet Hider. Hider. Oho. Hı. Kaçamazsın. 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 Lan. Nereye gitti? Nereye gitti? Nereye mi gitti? Geri mi gitti? Nereye gitti? Burada. Hider mı bu? Seeker. Kanka. O zaman şuraya gitti. Çünkü hay Seeker görmemiş onu. O zaman buralarda. Merdivenden çıktı. Nerede? Yukarıya bakalım. Ha, Hider mı?
Kapı aç- açık bir kapı var.
Kanka. Hider mısın? Seeker. Çıkışı bulmuşlar.
Çıkış değil mi?
Çıkışı bulmuşlar. Kahretsin. Çık değil.
Tamam kaçsın o zaman. Direkt.
Oh, burada kesin biri var. Ha, yok. İlk defa. Normalde burada birileri olur. Ama yok. Orada atlasam ölürüm. Buradan gitmeyelim. Böyle açalım. Ve açık tutalım. Hider'ı öldürürüz. İteriz falan. Hani bulursak. Tam o noktadayız. Yani deneriz. Bak burada anahtar var. Ama Hider'lar gelmiyor.
Bir dakika kaldı.
Evet. İşimiz zor. Şu an büyük ihtimal öldüm. Hemen birilerini öldür. O kadar kolaydı çünkü oyun. Bence Hide and Seek'in girişindeki gitmeyi kaldırsınlar. Kanka ben öldüm. Ama galiba ücretsiz revive'ım vardı. Kullanmadıysam tabii. Şimdi saklananların yeri açıklanacak da yani. yirmi saniye kala. Orada bir yer. Dur bir var. Kanka merdiven nerede ya? Of. Sıkıntı çekiyorum. Ben bir yerlere saklanmam lazım. Gardiyanlar gelecek çünkü şimdi. Bir yerlere saklanmam lazım. Burası saklansın falan olmaz. Burası saklansın yine olmaz. Olmaz.
Matematik fena.
Arkadaşlar hala bulunmadı ve yaşıyor.
Öldüm mü? Öl, öl, öldüm.
Öldüm.
Ama dur, ücretsiz revive'im varsa ücretsiz revive'imi kullanacağım. Ücretsiz ödüllerde veriyorlardı bir ara.
Benim var mı acaba?
Bir aralar ücretsiz ama artık yapamazsın ki. Beceri sorunu diyor. Ee, e, on yedi milyon verdi. Güzel para. Temiz para. Bakalım. Ee, ücresiz revive var mı?
Yok.
Yeniden canlandırma satın alıyor. Yok ya.
Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadar da kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşçakalın. Bay bay.